Galatasaray Televizyonu ekranlarından herkese mutlu günler diliyoruz değerli izleyiciler. Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği'nin katkılarıyla sunduğumuz İşte Galatasaray programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bugün de çok kıymetli bir konukla birlikte olacağız. Konuğumu hemen sizlere takdim edeyim. Mutlusan Elektrik A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kaçmaz'la birlikteyiz. Kendisi aynı zamanda Galatasaray Spor Kulübü üyesi, aynı zamanda GİSİAD'ın da üyesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Keyfiniz yerinde mi?
Çok iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Sağ olun.
Her şey yolunda inşallah.
Her şey yolunda çok şükür.
Bizim e, programımızın maksadı, programımızın amacı, e, GİSİAD bize çok önemli katkılar sunuyor.
Evet.
GİSİAD'ın Galatasaray için yaptıkları paha biçilemez. Dolayısıyla GİSİAD'ı biraz öne çıkarmak, GİSİAD üyelerimizin Galatasaraylılığını bir nebze masaya yatırmak, sorgulamak, Galatasaraylılığın kaynağının nereden geldiğini, bu aşkın, bu sevdanın nerelerden çıktığını konuşuyoruz. Dolayısıyla bununla başlayacağım.
Evet.
Mustafa Kaçmaz'ın Galatasaraylığı nasıl başladı? Eminim çocukluktan geliyor. Çok çok e, evveliyatı olan bir aşk bu. Buradan başlayabiliriz.
Ben öncelikle e, ekranın başında bizleri izlemekte olan e, bütün e, Galatasaraylıları, bütün e, yurttaşlarımızı e, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. E, ve bizi konuk ettiğinizden dolayı e, GİSİAD'a ve sizlere çok çok e, teşekkür ederim. Umarım güzel bir program olacak, heyecanlı ve keyifli bir program olacak. E, ortak noktamız, aşkımız, sevdamız Galatasaray tabii ki. E, ben e, Erzincanlıyım, e, Kemah Doğanköylüyüm. E, on bir yaşıma kadar Erzincan'da kaldım. E, küçük yaşlarda, daha dört beş yaşlarında büyük bir sevda, büyük bir aşkla, o bizim büyüklerimiz vardı, abilerimiz vardı. Hep böyle bir rekabet halinde işte Fener, Galatasaray, Beşiktaş vesaire falan filan. Ben o üç dört yaşlarında Galatasaray'a aşık oldum, sevdim. Ve ondan sonra on bir yaşımda İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldikten sonra işte çalışmalar, iş hayatı ama hep Galatasaraylı olarak. Ailemiz de Galatasaraylı. İşte rahmetli babam, işte annem, aile boyu falan. Ha içimizde bir iki böyle farklı takımlarda olanlar da oldu. Var yani işte Fenerli, Beşiktaşlı, diğer kulüplerde olan arkadaşlarımız da var tabii. Kardeşlerimiz, aile dostlarımız da var tabii ki.
Şimdi Erzincan'dan bahsetmişken e, Mustafa Bey beni bam telimden yakaladı. E, ben de Erzincanlı olduğum için o yörede e, Galatasaray'ın çok daha baskın, Galatasaray'ın çok daha ağırlıklı olduğunu ben tahmin ediyorum ve biliyorum.
Evet. Evet.
Öyle mi acaba?
Öyle.
Yani Galatasaray taraftarı sayısal anlamda daha mı çok? Erzincan, Erzurum, Doğu Anadolu yöresinde zannediyorum daha fazlayız.
Şimdi Galatasaraylı e, olmak hakikaten bir farklılıktır.
Türkiye'de zaten daha fazla ama o yörelerde biraz daha ağırlıklı sanki.
Yani çok daha farklı. Mesela ben bizim ilçemizde, ilimizde bir örnek verebilirim. Galatasaraylılar daha da çok ağırlıklı. Köyümüzde keza daha da çok ağırlıklı. Düşünün, ben dört beş yaşında yeni yeni işte ekrana da geliyor benim torunum mesela. Daha yeni yeni üç buçuk yaşında cimbom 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 diye bağırıyor. Galatasaray maçlarında hep beraber izlediğimizde büyük bir heyecan oluyor. Galatasaray olmak hakikaten bir ayrıcalıktır, bir farklılıktır diye düşünüyorum.
on bir yaşında İstanbul'a geldiğinizden bahsettiniz.
Evet, İstanbul'da. Evet.
Dolayısıyla ilk maçınıza on bir yaşından sonra gittiniz. Hatırlıyor musunuz?
Yani şimdi çok maçlara gittim. Yani işte yetmiş birde ben İstanbul'a geldim. yetmiş beş yetmiş altıdan sonra tabii o dönemde biraz da ekonomik sıkıntılarımız vardı, zorluklarımız vardı. Çok böyle her, her maça gidemiyordum. Ama seksenden sonra hemen hemen bütün yurt içindeki bütün maçlara gitmeye özen gösterdim.
E şu an her maça gidiyor musunuz?
Hemen hemen yüzde seksen beş diyeyim bütün maçlara gidiyorum.
Öyle mi?
Yani eğer yurt dışında olmazsam, eğer önemli bir toplantım olmazsa, yurt içi seyahatlerim falan olmazsa, özellikle İstanbul'daki maçlara hemen hemen çoğuna geliyorum. Ve locamız var zaten arkadaşlarla beraber. V I P koltuklarımız var bizim. İşte benim damadım olsun, kızım olsun. Hep her maça hemen hemen geliriz. Ya ben gelmesem bile onlar mutlaka gelirler.
Ne kadar güzel. Loca almak, V I P koltuğa sahip olmak, kulübe sadece maça gitmek için yapılan bir ritüel değil.
Evet.
Kulübe katkı sağlamak için, elin taşın altına sokmak için, manevi anlamda sunduğunuz katkıyı maddi anlamda da sunabilmek için bir fırsat.
Aynen. Aynen.
Bunu değerlendirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim ya, zaten Galatasaray olmak böyle bir şey. Sadece kuru kuruya ben Galatasaray'ım deyip de maçlara gelmemek, efendime söyleyeyim katkı sunmamak, destek vermemek, takım yerinde yer almamak, ya bu değildir yani bence. Tabii ki öyle olan insanlar da var ama ben o değilim en azından. Yani ben e, ilgiliyimdir, duyarlıyımdır. E, hem ekonomik anlamda destek, katkı veririz hem de e, maçlara da mümkün mertebe. Yani İstanbul'da olduğum sürece bütün maçlara e, gelirim, büyük bir keyifle gelirim.
Galatasaray deyince kalbinizde nasıl bir heyecan doğuyor?
Galatasaray şimdi bizim tabii ki aşkımız, sev...
Ne ifade ediyor yani sizin için?
Ya o duygu tarif edilemez. E, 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 ben mesela son e, birkaç yıldan beri ben tüm maçlara giderim, maçlara gittiğimde de heyecanlanırım ama mesela evde maç izlerken özellikle yurt dışı maçlarında çok büyük heyecan duyarım. Yani evde bambaşka bir heyecan duyarım.
Bambaşka değil mi?
Evde e, oda değiştiririm. Yani televizyon açıkken tamam mutlaka böyle tur.
Totem yapma anlamında mı?
Aynen öyle yani heyecanlanıyorum yani Galatasaray maçlarında. Büyük bir keyif alıyorum, büyük bir heyecan duyuyorum. Yani bu da yaşamımızın büyük bir bölümü, büyük bir parçası. Şimdi bakın ben bir şey söyleyeyim, yani futbol hakikaten önemli bir şeydir. Önemli.
Şimdi dünyada ne kadar şey yaparsanız, tanıtım yaparsanız yapın ama bir futbol takımı, bir futbol maçı dünyada en büyük reklamdır. Ben izniniz olursa bir iki böyle bir, bir şeye değinmek istiyorum.
Buyurun.
Bir gün şeydeyiz, Amerika'da, New York'tayız. İşte New York'ta büyük bir alışveriş merkezinde dolaşıyoruz, geziyoruz falan. Birkaç arkadaşla beraberiz. Oradan işte ilgilisi geldi, böyle sordu, merak etti, böyle hoş bir sohbete girdik falan. İşte nerelisiniz diye sorduğunda Türkiye dedik. Böyle bir durdu falan filan. Türkiye dedim, Galatasaray. Aa Galatasaray dedi, Galatasaray dedi. Öyle bir heyecanla Galatasaray'ı söyledi ki yani ve futbolcuları söyledi, isimleri verdi. Biz de çok mutlu olduk. Ben mesela onu hiç, o anı hiç unutamıyorum mesela.
Bu bahsettiğiniz anekdotla ilgili benim de bir paylaşımım var. Geçen geçtiğimiz günlerde bir yurt dışında yapılan bir anket. Ee, Türkiye'nin başkenti, başkenti neresi diye sormuşlar. İstanbul'dan ziyade Galatasaray demişler, biliyor musunuz?
Doğrudur.
Yani Türkiye'nin başkentini Galatasaray zannedenler var.
<laughs> Evet. Evet.
Ve bu baskın bir şekilde üstün çıkmış. Böyle bir tanınırlığa sahibiz yani.
Evet. Şimdi mesela Galatasaray'ın yurt dışı maçlarında özellikle dünyaya ismini duyurdu, marka değerini duyurdu. Yani nereye giderseniz gidin Galatasaray'ın marka değeri çok yüksektir, bilinirliği çok yüksektir. Yani bütün ülkeler tarafında mesela bizim birçok ülkeye giderim, birçok seyahat ederim, iş toplantıları yaparız. Merak ederler, sorarlar, hemen konu gelince mutlaka Galatasaray'da bahsederler. Şimdi sizin sorunuzun cevabı tabii Galatasaray demek benim için de büyük bir mutluluk, büyük bir heyecan, büyük bir coşku var Galatasaray'a karşı. Yani işte düşünün şampiyon olduğumuzda, ama ben şiddete her zaman karşıyımdır. Yani böyle tribünlerde olsun, ben giderim güzel güzel maçımı izlerim, takımımı desteklerim. Ondan sonra çıkar giderim. Yani sporun güzel bir noktası vardır. Dostluktur, kardeşliktir, barıştır, mutluluktur, heyecandır az önce söylediğiniz gibi. Bunu ailenizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla güzel bir şekilde paylaşırsınız. Bunlar güzel şeyler. Yani futbolda şiddet olmasın.
Ben de aynı kanaatteyim. Rakiple ilgilenmekten ziyade, rakiple uğraşmaktan ziyade Galatasaray'ımızla, yani kendi kulübümüzle ilgilenmenin en asli görev olduğunu düşünüyorum.
Tabii. Kesinlikle katılıyorum.
GİSİAD'dan bahsedelim biraz. Az sonra Mutlu Soğan Elektrik A Ş'den de bahsedeceğiz.
Evet.
Ama GİSİAD, Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği öyle katkılar sunuyor ki, öyle faydalar sağlıyor ki, e, hem maddi hem manevi, özellikle maddi, maddi katkısı yadsınamaz bir gerçek.
Evet.
GİSİAD neler yapıyor? GİSİAD'ın katkısı hakkında neler düşünüyorsunuz? Siz de GİSİAD'ın üyesisiniz aynı zamanda.
Ben şöyle söyleyeyim, Gündemimizde, e, Türkiye'mizde e, sivil toplum örgütlerinin ne kadar öne çıktığını, ne kadar önemli olduğunu e, bir kez de GİSİAD'da, Galatasaray İş İnsanları Derneği'nde gördüm. Çünkü ben sanayiciyim, iş adamıyım tabii.
Aşk var değil mi orada? O dernekte.
Ee, onun dışında birçok sivil toplum örgütlerinde, derneklerde, vakıflarda, spor kulüplerinde görev aldım, görev yaptım. Aynı zamanda sporun da içinden gelen biri olarak. Yani ben geçmişimde çok profesyonel top oynamadım ama e, top da oynadım ben. E, sporu çok severim. Birçok kulüplerde kulüp başkanlığı yaptım. Mesela amatör spor kulüplerinde, mesela Erzincan sporumuzda dört dönem e, as başkanlık görevini yaptım ben.
Öyle mi?
Oo. Tabii o dönemlerde Erzincan sporumuz ikinci e, ligdeydi. Şimdi şöyle söyleyeyim, GİSİAD'ın çok eski üyesiyim ama GİSİAD'ı şu son beş altı yıldan beri sürekli GİSİAD'da aktif olarak gidip geliyorum. E, o da şöyle, e, gerçekten e, orada e, e, uzun yıllar birçok başkan e, arkadaşımız var, görev yapanlar da. Son mesela İsmail Sarıkaya kardeşimizin döneminde olsun, Metin e, Öztürk beyefendinin döneminde olsun. Ondan sonra şimdi İbrahim Hatipoğlu kardeşimiz. Hakikaten GİSİAD, geçen de bir toplantıda bir konuşma yaptım. E, güzel bir aile ortamı. Bir sıcaklık var, bir samimiyet var, bir hoşgörülük var ve küçüklerimiz hakikaten çok saygılı, büyükler onlara karşı çok e, sevgili. Yani hoş bir sohbet, keyif aldığım bir yer. Çünkü ben bilirim bu sivil toplum örgütlerinin içerisinde. Ve güzel çalışmalar yapılıyor ve bunların da iş adamları bir araya geldiklerinde işte bugün burada olduğum gibi ve Galatasaray'ımızın birçok etkinliklerde, birçok şeylerinde maddi ve manevi olarak her türlü katkı ve destek veriliyor. Onun için Galatasaray İş İnsanları Derneğimiz hakikaten bu anlamda çok önemsiyorum. Ben de fırsat buldukça, zaman buldukça bütün etkinliklerine katılıyorum, toplantılarına katılıyorum. Bir de o üyeleri bir arada tutmak çok önemli. Yani nasıl diyeyim, işte örneğin bazen yemekler organize ediliyor. Bazen etkinlikler organize ediliyor. Yani iş insanlarının bir araya gelip tanışması, kaynaşması, bütünleşmesi, bir araya gelmesi hem kendi aramızda iş dallarımızı genişletiyoruz hem de burada GİSİAD'ımıza ve e, Galatasaray'ımıza elimizden geldiği kadar destek veriyoruz, katkı sunuyorum. O anlamda e, GİSİAD çok önemli bir e, kurum, çok önemli bir sivil toplum örgütü.
Benim GİSİAD'la ilgili dikkatimi çeken en önemli faktörlerden bir tanesi Galatasaray için katkı sunma, maddi manevi katkı sunma anlamında bir yarışma halindeler kendi içinde.
Evet, evet,
Genç üyeler, daha yaş almış üyeler, tecrübe, tecrübeli üyeler birlik beraberlik içinde entegre bir şekilde çalışıyorlar.
evet,
Sadece tecrübeden ibaret değil, gençler de var içlerinde.
evet, evet.
Bu çok önemli.
Çok genç var ve gençler gerçekten o gençlerimizde
Evet. Gençlere şans veriliyor. Sizler şans veriyorsunuz gençlere.
Öne çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Bakın bir şey söyleyeyim, bu bizim biraz sonra geleceğiz. İş hayatımızda da böyledir, e, sporda da böyledir, her yerde böyledir ve böyle olmalı. Şunu gençliğe...
Forma da yakışmış bu arada.
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Şimdi e, hani diyoruz ya, gençliği olmayan bir ülkenin, gençliği olmayan bir toplumun geleceği olmaz. Gençler bizim geleceğimiz. Onun için hakikaten GİSİAD'da gördüm. Çok genç, yetenekli, bilgili, birikimli, böyle e, aşağıdan yukarı böyle şey gibi gelen gençlerimiz var. Ki onlarda da ben hakikaten çok e, e, teşekkür ediyorum. Çok mutluluk duyuyorum onlardan.
Madem e, programımızın isminden de anlaşılacağı üzere işte Galatasaray. Sadece Galatasaraylılıktan bahsetmiyoruz. İş hayatında Galatasaraylı olmak ne demek bundan da bahsediyoruz. Mutlusan Elektrik Anonim Şirketi nasıl bir firmadır? Neler yapar? İş dalları nelerdir? İthalat, ihracat yapar mı? E, mesela Mutlusan Elektrik A Ş'de kaç insan çalışır? Vesaire biraz bunlardan bahseder misiniz?
Ben, ben şöyle e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında elektrik sektörüyle ben tanıştım. E, seksen üç yılında e, sıfır sermaye ile e, şirketi kurduk. E, yoktan var ettik.
Yoktan var ettiğiniz bir firma yani.
Yani şöyle söyleyeyim, işte bin dokuz yüz yetmiş bir yılında efendim söyleyeyim kara trenle, kara lastikle, siz kara lastiği çok fazla bilmezsiniz. Üç günde seyahat ederek Haydarpaşa'ya e, geldik. Elimizde bir tane tahta valiz. Ondan sonra e, işte bir süre farklı işlerde çalıştıktan Aynen, aynen sahne bu.
Türk filmlerinde gördüğümüz sahne yani.
Ama genelde Anadolu insanların çoğu bu şekilde gelmiştir.
Evet.
yetmiş dört yılında tesadüfen bir yerle tanıştık ve elektrik sektöründe olduk. seksen üç, on yıl falan çalıştım. on yıl sonra azimli, hırslı, çalışkan, mücadele veren bir kabuğuna sığmayan amiyane tabirle bir kişiydim ben. seksen üç yılında efendim söyleyeyim sermayesiz bir firma kurduk. seksen üç yılından bugüne kadar Mutlusan ne yaptı? Mutlusan seksen bir ilimizde, seksen bir şehrimizde e, bayiler sistemiyle çalışıyoruz. E, Mutlusan elektrik malzemelerinde kablo kanalları, ki en önde olan plastik kablo kanalları, e, sigorta kutuları, en önemlisi anahtar priz, yani evimizde, ofisimizde, her yerde şey yaptığımız Mutlusan markalı, efendime söyleyeyim e, anahtar var, priz var. Çok üretim, üç bine yakın e, imalatımız var. Ve dolayısıyla e, bugün Mutlusan kırk bin metrekare bir alanda e, bir fabrikada hizmet veriyor. Bugün çalışan sayımız altı yüzdür. E, ihracat yaptığımız ülkelerin sayısı seksen dokuz, şey pardon seksen beş ülke ihracat yapıyoruz biz. Ve bununla ilgili de e, yüze yakın ülkede e, ülkemiz adına, firmamız adına da fuarlara katıldık. E, ve o fuarlarda da e, Avrupa normları üstünde, yani o kalitedeki standart standart kurduk. Ve çok güzel fuarlarımız oldu. Ve bugün Avrupa ülkelerinin tamamına e, biz ihracat yapıyoruz. Tabii ki hep böyle şeyden, yani sporda da böyledir, iş dalında da böyledir. Azimli olacaksınız, hırslı olacaksınız, geleceği iyi planlayacaksınız. Eğer geleceği iyi planlayamıyorsanız başarısız olursunuz.
Yeri gelecek geldiğinde risk alacaksınız. Risk almadan başarı olmaz. Ölçmeden bir şeyi yönetemezsiniz. Dolayısıyla futbol hayatımızda, iş hayatımızda, diğer mecralarda yani yaptığınız işi dün yaptıklarım, gelecekte ne yapacaklarımız çok önemlidir. Mutlusan'ın büyük hedefleri var ve iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi dörde kadar bizim bütün çalışmalarımız hazır ve elektrik sektöründe, Mutlusan elektrik sektöründe Allah'a şükür olsun bugün kendi konumunda, lider konumunda. Yani bilenler bilir, ee, inşallah bizim bu anahtar e, priz e, dediğimiz e, endüstriyel ürünlerle ilgili çok güzel bir çalışmalarımız var. Hedeflerimiz var, ideallerimiz var. Süreç içerisinde ben ve biz arkadaşlarımla beraber çok daha iyi yerde olacağız. Aynı duygu, düşünceyi şöyle söyleyeyim. İş hayatımızda ne kadar azimli, hırslı çalışıyorsak ki olmak mecburiyetindeyiz. Ben ve bütün arkadaşlar hep onlara şu örneği veririm. Futbol takımından örnek veririm. Mesela Fatih Hoca'dan örnek veririm. Fatih Terim'den örnek veririm. Benim idolümdür Fatih Terim. Çünkü siz sahaya, bizde direktörler var. Direktörlere derim yani sahaya sürdüğünüz oyuncu bir futbol takımı gibidir. Nereden forveti, nereden libero, nereden şeyi oynatacağınızı çok iyi yapmanız lazım ki orada verim alabilirsiniz. Eğer siz oraları iyi kullanamazsanız verim alamazsınız. Bu hem yurt için önemli. Mesela yurt dışında seksen beş ülkeden bahsettim. seksen beş ülkede çok iyi bir pasta dilimi var. Biz orada ne kadar pay alabiliyoruz? Yurt içinde ne kadar pay alabiliyoruz? Geleceğe hedeflerimiz var, ideallerimiz var. Şimdi bu azimle, bu hırsla gelen personel, kadro çok daha iyi çalışır. Hiçbir zaman ben demedim, biz dedik. Biz olursak başarıyı yakalarız. Bu Galatasaray Spor Kulübü için de geçerli. GİSİAD içimizde geçerli. Yani gelip de sistemin başında koltuğu kaptım, bu koltuk benimdir, benden başka kimse gelemez e, diye bir şey sordur. Ben eğer Galatasaray Spor Kulübü'ne üye olduysam ki üyeyim çoktan beri, benim hedefim bu spor kulübünde çok iyi bir yere gelmez. Gelmek. Hem maddi hem manevi olarak. Benim hedefim belki günün birinde yönetime girmek. Benim hedefim gerek günün birinde başkan olmak. Eğer böyle yaparsanız olayı büyütürsünüz. Böyle yaparsanız işi genişletirsiniz. Ama öbür türlü ya o gelmesin, bu gelmesin, şu gelmesin derseniz geri itersiniz. Ben inanıyorum ki Galatasaray camiası içerisinde çok saygın, çok değerli iş adamlarımız var. Görüyorum. Ama bir beş katı, on katı da onun dışında insanlar var. Eğer GİSİAD bunu yapabilirse, Galatasaray Spor Kulübü önemli olan o insanları, o güzel düşüncede, beyinde olan insanları bu camiye katmak.
Yaptığınız ticaretle ilgili yorumumu söyleyeyim. Ülke içindeki Yapılan ticaret tabii ki çok önemli ama benim ülkenin bekası için, ülkenin geleceği için ihracat kısmının çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. seksen beş ülkeden bahsettiniz, oradaki pastadan söz ettiniz.
Evet.
Asıl bu pastanın daha çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bakın ben bir şey söyleyeyim size. Ee, hiç unutmuyorum. doksan üç yılında bir e, dergi veya bir gazetede bir röportajım vardı. O gün şunu söylemiştim. Biz eskide çok fazla ihracatı bilen bir sektör değildik. Bilen bir firma değildik. Verdiğim demeçte biz Avrupa normlarını, Avrupa standartlarını yakalayacağız ve Avrupa ülkelerine benim hedefim mal satmak demişimdir. Ve biz orada gerçekten çok kaliteli mal üreterek bütün Avrupa ülkelerini ben gezdim. Avrupa ülkelerinde neler ve nasıl yapıldığını gördüm. Ve ona göre biz burada hizmet ürettik, kalite ürettik ve onun arkasında önemli onun fiyatını oluşturduk. Ve bugün Allah'a şükür olsun Almanya, İtalya, İspanya, bütün Avrupa ülkelerine ihracat yapıyoruz. Yeterli mi? Değil. Yetmez. Daha fazlasını yapacağız. Ve bu Türkiye için geçerli. Ve Türkiye mutlak suretle bütün sanayicilerimiz, bütün üreticilerimiz, bütün iş adamlarımız tamam iç piyasaya çalışacağız, olmalı ama yurt dışı bizim için çok daha önemli, çok daha değerli.
Asıl hedef yurt dışı olmalı.
Kesinlikle.
Evet.
Yani iki bin on dokuz iki bin yirmi Mutlusan için hedef ihracat. Biz ne kadar çok ihracat yaparsak ülkemize o kadar katma değer yaratırız, ekonomimize o kadar katkı sunarız ve istihdam sağlarız. Onun için iki bin on dokuz bizim için ihracat yılı olacak inşallah.
Evet. Ee, işte Galatasaray programında gelen kıymetli konuklarımıza ritüel, yani klasik sorduğumuz suallerden bir tanesi de e, hayatınızda yaşadığınız bir hatıra var mı? Önemli bir anekdot var mı? Hiç unutamadığınız bir an var mı? UEFA, Neuchâtel, Monaco. Genelde bu bağlamda cevaplar veriyorlar ama siz ne dersiniz?
Şimdi ben öncelikle şunu bir söyleyeyim, ondan sonra geçeyim. Şimdi benim birader ben çıktıktan sonra bana şey yapacak. Benim kardeşim hasta Fenerbahçeli. Ona Hıdır kaçmaz.
Bir şeyler, çatışmalar, anlaşmazlıklar vesaire oluyor mu?
Ee, ama tabii ki güzel bir rekabet, tatlı tatlı bir rekabet var. Şimdi o tabii uzun yıl ikizi var. E, ikizi bir süreç sonra da ben dedim ki bak hiç zorlama, baskı falan yapma. Çünkü ben çocuklarıma baskı yapmadım. Çocuklarım zaten doğduktan hemen sonra Galatasaray oldular, tamam mı? Ondan sonra bir gün ben gelirken o zaman dört beş yaşlarında bir kız bir oğlan, tamam mı?
Senay ve Ali Erdem. Forma aldım götürdüm çocuklara verdim. Abi baktım bir, ve bunlar çok e, güzel bir şekilde Fener, şey, Galatasaraylı oldular. Ondan sonra geldi on beş on altı yaşına geldi ve maçlara getiriyorum artık.
Bir dakika. Fenerbahçeli kardeşinizin çocukları Galatasaraylı mı oldu?
Evet. Galatasaraylı.
Bu başarı size ait bence ama.
Ee, <laughs> şimdi tabii çocuklar içinde de aşk var.
Normalde mantıken, mantıken baktığımız zaman Fenerbahçeli olmaları lazımdı.
Çocukların içinde aynen büyük bir aşk var.
Babadan kaynaklı.
Galatasaray aşkı var. Benim gibi, amcaları gibi, tamam mı? Diğer, diğer aile bireylerimiz gibi.
Vallahi bravo.
Ama tabii ki aile içerisinde de tatlı güzelce bir rekabet var. Şimdi sorduğun soruya ge- geleyim. Ya hakikaten çok anlatılacak maçlar var. Çok söylenecek maçlar var. Yurt dışından bahsediyorum. Yani yurt içi bizim için çok önemli ama önemli olduğu kadar da ben mesela Galatasaray'da inşallah günün birinde Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kaldırırız diye bir hedefim var. Tamam mı? Düşüncem var. İnşallah olur. Şimdi ee,
Bu sene UEFA Kupası'nı inşallah kaldıracağız.
inşallah, <laughs> inşallah.
İnşallah.
Tabii benim unutamayacağım e, maçlar çok var da bunlardan bir tanesi Monaco maçı. Önemli bir maç. Yani ev tıklım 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 dolu, heyecanla maçı bekliyoruz. Maç başladı, heyecan dorukta, müthiş bir heyecan var. Hepimizden var. Ev tıklım tıklım dolu böyle. Ondan sonra o hayatım boyunca e, Prekazi'nin attığı golü hiç unutmuyorum. Hep böyle hafızalarımda, hep bunu her yerde anlatırım, her yerde söylerim. Müthiş bir frikik golü ve evde nasıl bir heyecan oldu anlatamam tabii. O e, şampiyon kulüplerinde yaşadığımız o heyecan ben ve bütün Galatasaray camiası için, bütün Galatasaray ailesi için güzel bir duyguydu, güzel bir heyecandı. Ondan sonra e, bir de tabii ki e, Neuchâtel maçı vardı. Yani bizim orada işte üç sıfır e, kaybettiğimiz maçın rövanşını İstanbul'da beş sıfır gibi net bir skorla almamız unutulamaz bir şeydi. Yani sahadaydım, tribündeydim ben.
O gün yaşadığınız heyecanı şu an bile hissettirebiliyorsunuz.
Yaşıyorum değil mi? Hissediyorum.
Bize hissettiriyorsunuz.
Evet. Şimdi o müthiş bir coşkuydu. Müthiş bir heyecandı. E, tabii onun devamında e, Arsenal'de yapmış olduğumuz e, maçta kupayı kaldırmak e, Türkiye tarihinde bir ilkleri ilkleri gerçek.
Gitmek nasip oldu mu?
Çok nasıl o, o maça gidemedim.
Gidemediniz. Ha.
Maçı işte burada izledim yani ama maça e, gidemedim. Gidemedim.
Evet, e, programımızın son bölümüne geldik. E, programımızın son bölümüne gelmişken geçmişten bahsettik. Biraz da güncel dönemden bahsetmekte yarar var.
Evet. Evet.
Galatasaray, Sayın Başkanımız Mustafa Cengiz önderliğinde, Sayın Fatih Terim muhteşem bir kadro kuruldu. E, forvet konusunda noksanlarımız vardı. Çift forvetle bu noksan tam anlamıyla giderildi. altı tane oyuncu aldık. Yeni sezondan hedefler, e, ikinci UEFA şampiyonluğunu kazanma arzumuz var, hedefimiz var. Güncel dönemle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ben e,
Sayın Fatih Terim'le ilgili çok güzel sözler sarf ettiniz.
evet ben e, şöyle izniniz olursa tabii burada e, öncelikle e, Galatasaray Spor Kulübü'nde çok ciddi emeği olan bütün e, futbolcularımızı e, anlıyorum. E, Jupp Derwall mesela. Müthiş derecede bize çok şey kattı. Galatasaray'a kattığı gibi Türk futboluna çok büyük değer kattı. Bunu unutmayalım. Ve o süreçte futbolcular tek tek e, isimlerini şey yapmayayım da ya bir işte Simovic var mesela, unutamadım.
Kimler var aklınıza gelen?
Hacı. Müthiş bir topçu. Müthiş bir futbolcu. Yani Hacı sahada olduğu zaman var ya böyle büyük bir şey oluyordu benim içimde. E, aşk oluyordu. Dolayısıyla e, tabii ki hocalarımız Mustafa Denizli ve bütün hocalarımız da, ama benim her zaman idolüm Fatih Hoca'dır. Fatih Terim'dir. Fatih Hoca'yı ben çok severim. Yani otoriter bir kimliği olan bir hoca. Hoca her yere hakim olan bir hoca. Yani baktığımda kendimi görüyorum mesela. Çok benzeştiğimiz noktalar vardır. İş hayatımızda da böyle olmak zorundayız. Yani, yani mesela ben fabrikaya girdiğim zaman hiç kimseye şey yapmam ama herkes böyle bir saygınlık gösterir. Fatih Hoca var. Mesela geçen yılın ikinci devresinde hemen geldi. Müthiş derecede hemen takımı derledi, topladı ve geçen yıl şampiyon olduk biz. Şimdi bu yılda inşallah e, geleceğim sorunuzun cevabına. Bu yılda inşallah şampiyon oluruz. Biraz şey var ama o bu azimle, bu hırsla oluruz.
Galatasaray zoru sever.
Ki zor zaten e, zoru başarmak e, iyidir. Yani e, zoru başarmadığınız zaman bir şey değil. Yani önemli olan zoru başarmak. Dolayısıyla e, bu yılda e, mesela bu transferler ikinci devrede olması biraz böyle şey oldum ben. Sezon başında olsaydı bugün takım çok daha farklı bir yerde olurdu diye düşünüyorum. Ha bu devre oldu.
Bazen şartlar gereği, bazen mevcut e, aksaklıklardan dolayı gelişebiliyor böyle dönemler.
Ha şimdi ya şimdi tabii ki biz saygı duyarız, yani hocamıza eyvallah diyoruz. Mesela e, kulüp başkanımız Sayın Mustafa Cengiz, e, yönetimde olan bütün arkadaşlarımıza başarı diliyorum. E, yani onların başarısı Galatasaray'ın Galatasaray'ın başarısı hepimizin başarısı. Yani Türkiye genelindeki bütün Galatasaray sevdalısı, Galatasaray üyeleri, bütün hepimizin sevda ortak noktamız e, çünkü Galatasaray. Dolayısıyla ben
Ben destek olmak gerektiğini düşünüyorum.
kesinlikle destek olmak gerekir. Yani ne olursa olsun hem yönetimimize hem teknik kadromuza, teknik heyetimize destek ve katkı olmak mecburiyetindeyiz. Yani biz işte nedir, ne yapabiliriz? Şimdi her Galatasaray'da bütün maçlarımıza gelip stadı tıklım tıklım doldurmalı kardeşim. Yani şimdi bu da bir destektir. Yani gelip maddi, manevi bir bilet dahi alsanız buraya bir destektir, buraya bir katkıdır. Yani e, takım böyle şampiyon. Biz iyi günde de olacağız beraber, kötü günde de beraber olacağız. Ki biz öyleyiz yani, takım yenilse de yense de biz sürekli her maça geliyoruz, her maçta oluyoruz.
Farz-ı misal on dört Şubat'ta G S Store'larda bir kampanya yapılacak. Bu kampanyaya Yığınla destek vermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Yani İşte bu da bir destektir, bu da bir katkıdır.
Evet.
Yani bütün ilgili arkadaşlarımızın, duyarlı arkadaşlarımızın, ben Galatasaray'ım diyen bütün yurttaşlarımızın gelip bu Galatasaray storelarda mutlaka e, alışveriş yapmalıdır. İşte damlaya damlaya gel, göl olur misali. İşte damlaya damlaya Galatasaray'a destek olacaklar, yardımcı olacaklar.
Evet.
Durum bu noktadadır. Ben e, şunu ifade edeyim. E, tabii ki ikinci devrede e, alınan e, bu e, e, arkadaşlarımızı ben olumlu buluyorum. E, gayet e, yakın bir zamanda. E, zaten Semih Kaya evladımızdı. E, gitti geldi. E, diğer arkadaşlarımız da hep e, verimli arkadaşlarımız. Ben, ben ikinci devre çok daha iyi bir noktada olacağımızı e, düşünüyorum.
Sayın Kaçmaz, bizlerle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği'nin katkılarıyla sunduğumuz İşte Galatasaray programının bugünlük de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Mutlusan Elektrik A Ş Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kaçmaz bizlerle birlikte oldu. Bir dahaki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.